Ay şey yaptım. Laboratuvarı patlattım.
Ciddi mi konuşuyor yoksa bizle patlat
Evet. Patlattım çok fena. Böyle bir de çocuklar gaza getirdi beni. Ay dedim ben ne yaptım ya dedim kendi kendime bir şüpheye düştüm. Attım. Arkamı döndüm gidiyorum. İyi ki onu da böyle yapmamışım. Yüzüm tavana yapışacaktı çünkü.
yapışıyor.
Neyle söndüreceğim? Zaten suyla tepkime veriyor. <laughs> Baktım arkamı döndüm. Parça tesirli bomba bom.
Yasemin Hanım eğer Türkiye'de yaşıyor olsaydık ne ben sizinle temas kurabilirdim ne siz benimle temas kurabilirdiniz.
Evet. Evet.
Ama yurt dışı insanlara çok güzel sürprizler yaratıyor.
Evet. Evet. Birbirini buluyor. Kesinlikle öyle.
Kimya öğretmenisiniz.
Evet, kimya öğretmeniyim.
Gezmek için oğlunuzla beraber çıktınız geldiniz.
Evet. Şubat tatilinde, o ara tatilde e, tatili değerlendirelim dedik.
Çok güzel.
Phnom Penh'deydi. Ho Chi Minh'e geldik. Ho Chi Minh'den Phnom Penh'e geçtik iki kişi.
Harika.
Phnom Penh'den maceralı bir yolculukla buraya geldik.
Önce ben bir izleyenlerimize nerede olduğumuzu söyleyeyim merak etmesinler.
Evet. Evet.
Hatay sofrasındayız gençler. Hatay sofrasına ben ziyarete geldim.
Evet. Evet.
Hocam da önce Ho Chi Minh'e gitmiş. Oradan Kamboçya'ya gelmiş. Burada birkaç evet birkaç noktayı gezmiş.
Geçtik. Otobüsle.
Evvelsi gün bizim meşhur tapınaklarımızı dolaşmış. Burada tesadüfen karşılaştık.
Evet. Evet.
Yani kim derdi ki Yasemin Hanım Kamboçya'ya gelecek, tapınakları dolaşacak.
Tesadüf. Evet.
Kim derdi ki bizim ustamız Antakya sofrası açacak.
Ve Antakya sofrası. Geçerken gördük Türk bayrağı falan böyle Antakya sofrası yazıyor. Resmini çekerken bizim de İngilizce konuştu. Biz de merhaba dedik. <laughs> Şey hemen davet etti bizi.
Ne güzel.
Bir şeyler ikram etti sağ olsun. Evet.
Şuradan başlayalım.
Evet.
Türkiye'deyiz. Yurt dışı hayali kurmaya başladık. Neden Vietnam ve Kamboçya'yı seçtik?
Biz Vietnam'a daha önce bir gelmiştik. Hanoi'ye. Çok beğenmiştik. Benim büyük oğlum Ho Chi Minh'e geldi e, geçen sene. Çok beğendi. Kesin gitmeniz lazım, görmeniz lazım. Oradan da Kamboçya'ya geçmeniz lazım dedi. Ben Kamboçya'yı böyle tehlikeli, güven vermeyen, adı bile bir ürkütücü bir yer olarak şey yapıyordum. Ondan sonra izledik YouTube'dan videoları falan. Gayet güvenli, sıcak, samimi insanların olduğu, görülmesi gereken yerlerin olduğu bir ülke olduğunu gördük.
Belki de benim videoları seyrettiniz.
Ha?
Belki de benim videolarımı seyrettiniz.
Sizin videolarınıza denk geldik bu sıcak. Demek ki dedik yani buraya yerleşilebiliyor. Ve demek ki bizim şeyimize uygun yani böyle ilişkili insan ilişkilerine falan. Kendimizi yabancı hissetmeyeceğimiz bir ortam. Hiç kendimizi de yabancı hissetmedik. Zaten Avrupa'da çok kilise gördüm.
Tapınakları nasıl bulduk?
Heybetli. Tokyo'da tapınakları gördüm. Çin'de tapınakları gördüm. Ama böyle bir şey hiç görmemiştim. Böyle bir şey olamaz yani.
Çok büyük bir alana yayılmış vaziyette.
Gizemli, daha çözülememiş sırları ve Emre sen ne düşünüyorsun?
Yani heybetli, büyüktü bayağı. Ya beklentilerimi aştı benim.
Gizem benim beklentilerimi kesinlikle aştı ve gizemli.
Evet.
O ormanın içinde Tesadüfen bulunmuş, değil mi?
Gün doğumunu seyretmek çok güzel.
Gün doğumu seyretmek için gittik zaten. Dört buçukta kalktık gittik.
Gün batımını seyredilen bir alan var. Siem Reap'te.
He.
Tapınakların orada değil, apayrı bir yerde.
Nerede?
Keşke vaktimiz olsaydı ben sizi oraya götürseydim.
Ya ya- yakınsa biz gidebiliriz. Bir tuktukla.
5-6 kilometrelik civarında falan bir yolu var.
E çok yakın. Evet biz gideriz Emre ile.
O zaman yayını kapatalım ben organize edevereyim size. Akşam oraya gidin.
Tamam. Evet tamam gideriz.
Tamam. Buradan dönüş nereye yolculuk?
Buradan dönüş otobüsle Ho Chi Minh'e biletimizi aldık. Çok rahat yataklı otobüslerden tuttuk işte. Önce nereye? Phnom Penh'e. Phnom Penh'den uğrayacak.
Uğrayacak. Oradan
Phnom Penh'den Ho Chi Minh'e geçeceğiz. Oradan İzmir.
uçakla İstanbul'a.
Oradan İstanbul, İzmir yapacağız.
Çok güzel.
Evet.
Vietnam'da sizi etkileyen, en çok etkileyen unutamadığınız bir yanı var mı?
Çok farklı gelmişti ülke. Yani çok sıcak insanları ne diyeyim?
İlk geldiğimizde çok kaotik gelmişti Hanoi.
Kaotik. Evet.
Vietnam mı burası mı?
Vietnam'da.
Hmm.
Kaotikti. O, o motor sayısı karmaşa ama sonra bir süre sonra o karmaşaya alışıyor insan.
Karmaşa. Anladım, anladım, anladım.
Güzel.
Şöyle, bu Güney Asya ülkelerinde kaos var fakat bu tatlı bir kaos.
Evet. Tatlı, asla bir trafikte gerginlik yok, sinir, stres yok. Hani böyle insanlar yürüyor gibi yani o trafikte.
Kesinlikle.
Bizim ülkemizde nasıl? Işıklar var, kurallar var ama bir kaos, şiddet, kavga, gürültü ortamı. Burada ışık yok, bir şey yok. Hanoi'de bütün motorlar böyle, ama hiçbir şey yok yani. <laughs> Sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani. Bir de Asya ülkelerinin insanları çok nazik, sessiz. Öyle değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Nazik.
Kavgacı değil.
Kavgacı değil.
Gürültü çıkarmazlar.
Gürültü yok. Evet, gürültü yok yani.
Tam da ben onları soracaktım.
Evet.
İnsanların nasıl buldunuz diye.
Evet, çok tatlı. Çok tatlı, çok yardımsever.
Güzel
Hani güler yüzlü, sessiz, sakin. Değil mi?
Buraları gördük.
Evet, Asya ülkeleri çok güzel.
Emekli olduktan sonra dönüp gelip buralara yerleşmeyi düşünür müsünüz hiç?
Benim büyük oğlum var. Anne emekli olunca diyor. Ne oturacaksınız diyor. Gidersiniz diyor. Yeşil pasaportunuz var zaten. Bir ay gidin diyor dolaşın. Gidin Vietnam'a diyor. Kalın işte mis gibi takılın diyor. Gidin Kamboçya'ya diyor. Takılın diyor.
Ne güzel.
Evet.
Eşiniz geldi mi bu taraflara hiç?
Geldi. Vietnam'ı çok beğendi.
Kamboçya'ya iş gelmedi.
Evet gelemedi o. Çalışıyordu. Biz küçük oğlanla geldik.
O da mı öğretmen?
Değil. Özel bir şirkette çalışıyor.
Tamam.
Ben ilk defa iki kişi geldik biz. Genelde ailecek seyahat ederiz.
Ya da üç kişi büyük abi alıyordu.
Ya da
Her şeyi o ayarlıyordu. Bu
Tamam.
ilk defa Emre her şeyi ayarladı.
sefer ben ayarladım.
Lisede daha Emre.
O çocuklarımızdan bahsedelim biraz da.
Evet.
Onlar okuyor mu? Okuyorsa nerelerde okuyor?
Şimdi benim büyük oğlan şeyde tıpta okuyor son sınıf. Altıncı sınıf.
Çok güzel.
Şu anda intern. O yüzden gelemedi zaten. Amerika'daki uzmanlık sınavlarını kazandı şimdiden. Başarılıdır, iyidir. Küçük oğlum da 11. sınıfta.
İzmir'de Türk Koleji'nde okuyor. Öyle.
Çok güzel. Türk Koleji'nde.
Evet. Ha, evet. Türk Koleji'nde.
Hedeflerimiz ne ileriye dönük?
Ben tıp kazanmak.
Yani insanlığa hizmet etmek istiyorsunuz.
Abisi gibi. Evet.
Çok güzel. Zaten en güzel şey insanlara en çok mutluluk veren diğer insanlara hizmet etmek.
Kesinlikle ya. Kesinlikle. Kesinlikle.
Püf.
İyi ki de diyorum ben öğretmen olmuşum. O gençlerin enerjisi başka bir meslek yapamazmışım herhalde ben. O gençlerin enerjisi çok güzel bir şey ya.
Öyle mi?
Hani her gün bir işe işe gitmek gibi değil bizim. İşe gidiyorum denmiyor. Okula gidiyorum. Hani okula gidiyorum. 7 yaşından beri okula gidiyorum yani ben.
<laughs> Bu yapılan işten zevk almakla alakalı.
Kesinlikle öyle.
Yani
35 34 yıllık da öğretmenim bu arada ben.
çok güzel.
Evet.
Hangi iş, hangi meslek, hangi sektör olursa olsun insan yaptığı işten keyif almıyorsa, zevk almıyorsa o işin hiçbir ehemmiyeti olmuyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle ya. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Öyle.
Ne kadar kaldı emekliliğe?
Ya ben emekliliği doldurdum. Çoktan bitti de ben çalışmaya devam ediyorum.
Öyle mi?
Hani otu dilekçe vermiyorum.
Dilekçe veriyoruz.
E seviyorum. <laughs> Maaşım düşecek. <laughs> Bir de seviyorum.
Ya vallahi e, sizinki gene hani denizce cımıcık derler.
Evime çok yakın okulum.
Cımıcık düşüyor. Bizimkiler yerlerde sürünüyor.
Vallahi maalesef böyle yani. Ama severek yaptığım bir iş zor gelmiyor ki. Orada çocuklarla eğleniyorum yani ben bir şeyler öğret.
Yani
Bildiğim şeyleri anlatıyorum her sene her sene aynı şeyler. Öyle.
yani aynen öyle.
Çocukların enerjisi bana geliyor. Onlarla çocuklaşıyorum, gençleşiyorum.
Aynen öyle.
Öyle. Öyle çok güzel yani.
Vallahi dünya
Şükür yani şu anki durumuma.
çok küçük dünya.
Ha? Evet.
Dünya hakikaten çok küçük.
Çok küçük. Siz rastla, e, rastladık dediniz ya hani burada Kamboçya'da böyle.
Hı hı.
Gecenin 11'inde Shibuya'da, Tokyo'da gecenin 11'inde benim büyük oğlanın İngilizce öğretmeniyle karşılaştım ben. Gece 11'de Tokyo'da 38 milyonluk şehirde bir meydan var, Shibuya Meydanı. Orada birisi ay inanmıyorum dedi bize.
Birbirinizi orada arasanız bulamazsınız.
Bu, asla bulamayız. Hani anlaşsak şurada buluşalım falan diye denk getirip buluşamayız bile.
Hı hı. Mümkün değil.
Öyle. Dünya küçük. Bir de gezmek çok güzel.
Gençler, dünya işte bu kadar çok küçük. Hocamız gezmek için çıkmış gelmiş.
Gezmek çok güzel bir şey ya.
Ben yaşamak için çıktım geldim.
Ay evet benim öğrencilerin dediği bir şey var.
Bakın burada buluştuk.
Çok güldüm. Onu anlatayım yani anı. Ben şimdi sınıfa hep böyle montumu alır giderim. Böyle montumu böyle sandalyeye asarım. Bir gün okula geldim. Dedi ki çocuklar hocam tam sizin sizden konuştuk işte kulaklarınız çınladı. Ne dediniz Efe dedim ben. Hocam dediler sizin lacivert montunuz var ya. E dedim. <laughs> Başka montum da var oğlum dedim. Hayır hocam ondan demedik diyor. Varsa vardır ama diyor o lacivert montunuzla geliyorsunuz. Geliyorsunuz ya. O lacivert montu yerine olsaydık öğretmenimizin her yeri gezdi. Lacivert mont kadar olamadık biz dediler.
Hı.
<laughs> Öyle konuşuyorlarmış arkamdan.
Çok güzel.
Yani kıyafeti falan yok. Aynı şeyler. Hep aynı kıyafetler benim üstümde.
Çok güzel.
Bütün ülkelerde. Onlara değil gezmeye.
Öğretmenlik hayatında böyle çok ekstrem bir anı var mı?
Gezmeye. Ay var.
Dinleyelim o zaman.
Var. Ay böyle bir şey olamaz. Büyük bir ay çok fena. Ay şey yaptım ben. Laboratuvarı patlattım.
Ciddi mi konuşuyor yoksa bizle patlat.
Evet. Patlattım çok fena. Böyle bir de çocuklar gaza getirdi beni. Anlamadım ne olduğunu. Şimdi bir sürü bir deneyler yaptım. Onu attım. Bakın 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 şöyle işte tutuyorum beheri elimde. Bakın çocuklar egzotermik işte bak şey gaz çıkışı var. Bak ısındı ısındı diyorum. Yüzümü tutuyorum. Şöyle bir şeyler yapıyorum. Hani elimde dolaştırıyorum. Çocuklar dokunuyor dokunuyor. Bir sürü bir şeyler yaptık. Metal asit deneyleri, metal baz deneyleri. Koydum ben beherlere böyle. Sonra dedi ki çocuklar şunu da yapalım, şunu da ismini söylemeyeyim. Hani geri zekalı derler ona. <laughs> Nasıl yaptı bir öğretmen bunu diye.
Ya estağfurullah.
Şunu da yapalım. Dedim zil çalacak ya dedim yapalım, yapalım yapalım yapalım. Ama bazı malzemeler de hani e, zamanı geçmiş oluyor, oluyor, olmuyor bilmem ne. Aman dedim iyi hadi yapalım dedim. Şunu su doldurun gelin de dedim ben yapalım. <laughs> Doldurdu geldi çocuklar. Ben bir şeyle koparmaya çalıştım. O ismini söylemeyeceğim şeyi. <laughs> Koparmaya çalıştım. Koparamadım. Aman dedim at bu kadar işte. Aldım onu attım suyun içine. Büyük beherin içine.
O tepkimeye girdi o da.
Ben onu attım. Ben ne yaptım ya dedim. Ay dedim ben ne yaptım ya dedim. Kendi kendime bir şüpheye düştüm. Attım. Arkamı döndüm gidiyorum. İyi ki onu da böyle yapmamışım. Yüzüm tavana yapışacaktı çünkü.
Yapıştırdı.
Ben onu şöyle yaptım, baktım yanıyor orası. Neyle söndüreceğim? Zaten suyla tepkime veriyor. <laughs> Baktım arkamı döndüm. Parça tesirli bomba, bom. Her yer duman. Arkadaş üçüncü katta oturuyor Eylem. Demiş eyvah Yasemin laboratuvardaydı. Onlar inmiş bütün sınıflar <laughs> bizim kapıda. Çocuklar alkış kıyamet patlattık patlattık patlattık. Böyle alkışlar bilmem öbür sınıftaki çocuklar hocam ne patladı biz de patlatalım biz de de patlatın falan. Ben de çıkın çıkın çocuklar diyorum gaz çıkışı oldu ya çıkın lütfen diyorum ben hadi diyorum. Ha işte böyle şeyler yapıyor. Çocuklardan birisi Melih dedi bana hocam dedi siz patlayacağını anladınız kaçtınız bizi neden uyarmadınız?
İyi kimseye bir şey olmamış.
Tek şey oldu. Bir de şey yapıyorum. Bir kız öğrenci diyor hocam ben diyorum ay diyorum bu kadar büyük kim attı onu oraya diyor. Hocam siz attınız ya diyor. <laughs> Hadi salak ayağını yatayım falan dedim. Bunu unutamam ben çocuklara ya bir şey olsaydı yanmıştım yani.
Hocam bu laboratuvar hangi tip okullarda var şu anda?
Ya genelde hani liselerde var ama kaç tanesi kullanılır durumda?
Ben 71 doğumluyum.
Atıl.
Orijinalim 70 fakat kimlikte 71 öyle mi?
Evet. Ben de 70 doğumluyum.
14 12 1970 tam tarihi söyleyeyim.
Evet, evet.
Ama 10 01 1971 geçmiş ya.
Evet.
Parasız yatılı sınavını kazandım ben.
Evet.
Denizli Yeşilköy Ortaokulu vardı.
E, Evet.
Parasız yatılı sınıfında sizin anlattığınız tam teşekküllü bir laboratuvarımız vardı.
Evet.
O yüzden bütün anılarım canlandı.
Evet.
O laboratuvarı çok iyi biliyorum.
Onlar unutulmuyor işte. O yapılanlar hiç unutulmuyor.
O laboratuvarlar şimdiki hiçbir okulda yok.
Evet. Evet, kullanılmıyor maalesef. En böyle köklü liselerde bile hani çok kullanılmıyor. Bak oğlanın okulu işte yani
Girmiyor musunuz hiç laboratuvara?
Ya bazen.
bazen çok sınırlı.
Hmm. Bizim bütün kimya dersleri laboratuvarda geçerdi.
Evet, çok sınırlı yapılıyor yani deneyler.
Hatta kimya hocamız vardı. Kulakları çınlasın hala sağ. E, Bütün hocalarımın buradan kulaklarını çınlatıyorum.
Evet. Evet.
Sağ olanların.
Evet.
Mustafa Cantürk hocamız göçtü gitti. Civa vardı. Civaya ben gider parmağımı dokunurdum. Sakın elleme diye tamam mı?
Civa, aa, hayır hayır.
Bana bağırır çağırırdı. Zehirlenirsin diye.
Civalar toplatıldı zaten. Yasak yani okullarda evet çok zehirli, toksik.
Öyle mi?
Onlar toplatıldı.
Biliyorum biliyorum.
Evet.
Hocamı kızdırmak için gider dokunurdum ben.
Evet evet o dağılır böyle. Çocukların en çok ilgisini çeken bir şeylerdendir o civa.
Demirin 2-3 kat ağırlığında gençler civa.
Değil mi? Tabii.
Çok en ağır metallerden birisi.
Evet. Suyun 13.6 katı yoğunluğu o derece.
Evet. Çok aşırı ağır ama sıvı.
Hı, evet.
Metal ama sıvı.
Evet.
Hocam bize bilgisini versin ben müdahale
Oda sıcak oda sıcaklığında oda sıcaklığında sıvı halde bulunan tek metal.
Evet.
Oda sıcaklığında sıvı halde. Ben ayrıca nükleer bilimlerde de yüksek lisans doktora yarım bıraktım.
Çok güzel.
Radyoaktiviteyle de uğraştım.
Çok güzel.
Uranyumla.
Hocam kanalıma konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ay, ben teşekkür ederim.
Gençler şöyle bir arkaya toplanalım.
Ben de teşekkür ederim.
Hep beraber bir e, hoşça kalın diyelim. Kapatalım yayınımızı.
Güzel bir an oldu.
Evet.
Çok güzeldi ya.
Gel.
Beni unutma,
Tesadüf.
Gel unutmadık.
lokantayı unutma.
Gel gel gel.
Evet.
Şöyle eğilelim ki kadraj bizi görsün.
Evet, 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 evet.
Eğilelim, eğilelim, eğilelim. Tamam. Arkadaşlar çok güzel bir içerik yaptık hocamla beraber.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın. Beğenin, yorum yapın. Kahve ısmarlayın bize.
Evet.
Kahve linkini aşağıya bıraktım.
Hat- Hatay sofrasından, Hatay
Kamboçya, Hatay sofrası.
Hatay sofrasından.
sofrasından. Evet, Hatay sofrasından.
Hatay sofrasından, Siem Reap'den selamlar, sevgiler.
Tamam.
Bana ne diyor biliyor musun?
CM3.
Kim?
Ne dedim ya?
Arkadaşlar.
Ne dedim?